Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elim ayağım bağlı. Ayağımı bağladım. Şimdi elim kaldı. Elimi de bağlayıp nefes tutma yarışması yapacağım. Kaç saniyede bunları çözeceğim. Ve nefesimi tutarak bunları çözmeye çalışacağım. Bayrama özel. Bakalım e, ne olacak. Dün de yapmıştık hatırlarsanız. Bazılarınız izlememiş. Ama o şey
Şifren neydi senin ya? Facebook şifren.
bilmem. Şimdi arkadaşlar elim kolum bağlı. Üçten geriye sayıp ve e, şey yapacağım. E, nefes tutma yarış- yarışması yapacağım. Elim ayağım bak. Ayağım elimi zaten görüyorsunuz. Ayağım ayağımı nasıl göstereceğim?
Kulaklık nerede?
Ayağım ayağım böyle. Aa! <laughs> Arkadaşlar bağlı. Şimdi işin <laughs> üçten geriye sayacağım. Ben kaç saniyede olacak? Ee, ya da say kaç saniye olmasın. Bir, bildiğim nefesimi tutacağım. Ee, şimdi bir, iki, <gasps> üç.
Harçlığını da almış.
Bana ne tavşıyor?
Ha, elinde iki yüz lirayla.
Ulan küçücük bebeğe iki yüz lira veriyorlar. Ben ne, ne diyeyim yani? <sighs> Arkadaşlar şimdi çok zor. Ama şimdi baş, daha demin şöyle yaptım ya. Bunu nefesimi tutarak yapabiliyorum. <gasps> Yani bu şey e, nefeste zor, zorlanma oluyor. Ama zorlanmayı engelliyor bu. Denizdeyseniz eğer şunu yapabilirsiniz. Böyle gözlerinizi kapatıp böyle nefes, gözlerinizi kapatıyorsunuz. Nefesinizi tutuyorsunuz. <gasps>
Osmaniye davul zurna.
Şimdilik görüşmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.